Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün yanımda O T P beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş milyon <laughs> Fizz gurur var. Var var. Bakmayın bu kadar olduğuna. Karşımızda bir milyon Riven, yedi yüz altı yüz k Kata, beş yüz k Viego, yüz k Jhin var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hepinize keyifli seyirler. Şimdiden videoyu beğenin. Sana yeter. Paylaş. Adam olana çok bile. Karşımızda Riven var. Neler yapacağız bakalım.
Hmm. Üç hızlı darbe.
Bir levelde koşar mı acaba ya? Öyle terbiyesizlikleri vardır Riven'ların. E kanka.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanılmışım.
Hmm. Çok seri bir kan oldu.
Öleceksin, bana bakacak.
Evet. Güzelsin Riven'cığım. Demiştim kanka bak, bu benim tryhard stilim. Exhaust'u alacaksın Yasuo'ya. Ya. Bekler ama orada.
Benim özüm. Ne bakalım.
Çok iyi gankten. Çok iyi gank. Aşırı iyi gank.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bu arada Shaco'nun gank'i... Oğlum kazanan lane'e gank atan ilk defa jungle görüyorum lan. Aşırı hoşuma gitti ya. Ha, hayatta yapmaz kanka.
Eve giden yolu arıyorum.
Hiç beklemiyordum. <laughs> Ya ben buna karşı W açmayacağım ya. Ultisini atabiliyorsa atsın.
Ölmek.
Vurayım la biraz. Bizden mi gocunuyorsun la kardeş?
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Benim Q'm düz vuruş olarak geçmiyor mu acaba? Geçiyormuş.
Rüzgarı takip et. Ama arkanı kolla.
Hmm. Oha. Adam bizi dövdü biraz.
Onurumu kaybedeli.
Rüzgar.
Yolcudur yasuo, bağlasan durmaz.
O Viego Reis gelmiş. Ay. W niye açamadım acaba?
Yol al.
Nice oğlum. <laughs>
Daha vaktin gelmedi.
Ah. Haram yasuo.
Bir sözcük sadece. Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Kanka. Ya abi geliyorum dedi. Gelmedi. Bekle dedi gitti. Ben beklemedim. Bir tane basit. Tamam, çok güzel. Ben niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum bu arada.
Kaos yenilecek.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Görmediğim yere girme. Geldim. Kanka kanka. Viego.
Çabuk bitirelim.
Kurtçukları da aldık. Daha zorla aldırtmış olabilirim.
Ölmek kolay.
Şakola bana. O Ignite.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Tamam gelsin. Biz de çıkarız.
Yolcudur Yasuo, bağlasan bunu.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. Kanka sen yar oradan ya. Bu çocuk bayağı zaman kaybetti burada ha. Ne kanka?
Anıları seyirci nasıl
Hadi Şako.
Kaderimi
Bu Şako biliyor bu arada ha. Şakasız biliyor çocuk.
kim olduğumu unutmayın.
Şunu bir tokatladık hemen. Tabii canım. Umudum ayrıdır ya. Umudumun şakosu ekstra şeyle başlar. Aa, Viego Reis. Hmm.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Sevdin mi? Hoşuna gitti mi? Kalın Yasuo'dur bu ha. Öyle herkese benzemez.
E kanka.
Geçmiş geçmişte.
E kanka sonra ne olmuş? Ay ay ay. Ah be. Güzel bir bir ve iki denemesiydi ama yemedi. Kuleyi alır mıyım ya? Kanka. New metacıyız.
Bu dövüş senin harcın değil.
Gelsin kanka. Oo, aleykümselam, aleykümselam. Tamam. Flash'ım var. Flash'ım yok. Nice kardeşim. Orada ben nasıl tek yedim? Onu bir ayıkamadım. Ben de kafa biraz geç basayım bazı şeylere. Nice hocam. Rivo'ya bak nerede oynuyor. İki gözüm çiçeği. Oğlum bunlar acaba şey mi tilt oldular kanka? Kazanan lane'e Shaco gank attı ya.
Adalet ödülü.
Hmm. Bak gene Viego'nun ultisini hesaba katmadım birader. Adama exhaust attım, adam ultiyle çıktı.
Bugün yine
Benim kafa basmayın kanka. Kanka kaşınıyor vallahi kaşınıyor. Doymuyor birader adam.
geçmiş geçmişte kal.
He o da gelecek. Bu sefer de flash attı birader. Bu adam sürekli kaçacak mı böyle? Flash'ı da yok. Abi redine gelirse keserim. Ben gidiyorum böyle. Oynarız. Merhaba beyler. Merhaba beyler. Ay.
Kanka atarım. Hiç affetmem. Hiç affetmem.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Sabahtan beri ben üç tane ulti yiyorum anasını satayım. Bu sefer de o iki tane ulti yesin.
Kılıcım kötü bir yol.
E kanka. Ee, çocuk her seferinde böyle flash açacaksa ben oynayamam ki bu oyunu.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ya sen adamsın ya.
Tek kılıç.
Adamsın ya. Exhaust'un var. Aynen kardeşim aynen. Sonra ne olmuş? Ah. <laughs> Burayı keserim kanka. <laughs> Burayı keserim kanka. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Oğlum niye ben bütün objektifleri bu adama zorla aldırıyormuş gibi hissediyorum?
Eve giden yola
Exhaust atabildim. Kataya ölmedi yine ya. Kata ölsün ya.
Yolcudur yasuo, bağlasan durmaz.
Kata ölsün ya. Oynar mıyız orayı? Oynarız bence ya. Benim, benim durumum iyi kanka, oynayalım. Oynayalım. Ultim var mı?
Giden yol sandığından daha
Keşke ultim ben varken atsan ya.
Kulen yerle bir oldu.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Seriye bağladı.
O hepsini oynarız kanka, hiç canı sıkma. Boşuna mı aldık oğlum bu itemi? Ben W W W atamadım. Kata bottaydı. Teemo farmı temizlese yeter kanka o mantarlar.
İnhibitörün havaya uçtu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bu ne oğlum? Her tarafta şey var.
Rakip destan yazdı. Geçmişte kalsın. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Cehalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Ay.
Rakip destan yazdı.
Adam ya.
Çok oldu.
Şapala bir vurdu bana. Gel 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 gel. Gel barona zorla gel.
Orada dur bakalım.
Rakip aman vermiyor.
Kıpırdama. Bir bakım şanı için
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Bu oyunu buradan vermememiz lazımdı.
Keşke daha becerikli olsaydın.
Güzel zorluyorlar. Pıt pıt pıt.
Bir sihirdarın